Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Videoma hoş geldiniz. Beni bilenler bilir, bilmeyenlerse bilmez yani. <laughs> Sevgili dostlar, bugün ne yapıyoruz? Gün geçmesin ki yine böyle muhteşem videolar çekmeyelim. Yapıyoruz bu işi. İşte yine böyle düşünürken aklıma şey geldi. Yani hastayla çalışıyordum böyle. Ee, bir bölmede orada rafın bir köşesinde bir tansiyon aleti gördüm. Dedim ki ya bu tansiyon aleti, dedim fizik tedavide kullanamaz mıyız yani? Fizik tedaviyi boş ver. Ağrımız var. Ağrımızda kullanamaz mıyız yani? Sonuçta bir, tar- bir tarafları mıncıklıyor, sıkıştırıyor mesela. Böyle bir etki yapıyor üstümüzde. Sonrasında farkına vardım ki e, kan dolaşımına ve lenf dolaşımına etkisi var sevgili dostlar. Ne yapıyor böyle tansiyon aletini sıkıştırdığın zaman o bölgeyi sıkıştırarak oradaki kan akışını kesiyor ve beyin diyor ki ne oluyor lan oraya, niye, ne oldu orada, ne oldu, trafik sıkıştı. Ne olur arkadaşlar, bir yerde de mesela trafik sıkıştığı zaman, trafik tamamen blok olduğu zaman polisler gelir. Polisler işte devlet polisleri gönderir. Polisler ne yapar? O trafiği düzenler. Aynı şekilde vücutta da ne yapacağız? Biz tansiyon aleti yardımıyla problemli olan bölgemizi bulup, yani bu video siyatik için bunu biz alternatifleri de açabiliriz yani bu şekilde. Ne yapacağız? Ee, siyatik ağrımız var mesela sağ ayağımızda. Şeylerimiz işte baldır e, kaslarımız, sonrasında diz altı kaslarımız aşırı derecede ağrıyor. İşte bu yukarıdaki kalça kalçamız aşırı derecede ağrıyor. Ne yapacağız? Oradaki kan dolaşımı şeyini keserek, e, yani kısmi olarak sıkıştırarak orayı, o bölgeyi, beynin oraya daha fazla şey göndermesini sağlayacağız. Yani ilgi gö- gö- e, göstermesini sağlayacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen tansiyon aletimizi alalım. Muhteşem tansiyon aleti. Bu videodan sonra ne olacak? Tansiyon aleti bul- bulamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü patlama yaşayacak yani. <laughs> Diyormuşum. Ne yapacak? İşte ama şu şey e, manuel tansiyon aletleri şey değil yani. O sizin hani kullandığınız e, şey tansiyon aletleri değil. Otomatik tansiyon aletleri değil. Onları zaten normalde de kullanmayın. Çünkü fazla bir işe yaramıyor yani. Doğruyu da göstermiyor. Şimdi hemen kameraya bir ayar çekelim. Muhteşem profesyonel kameramıza. Şimdi arkadaşlar şimdiden söyleyebilirsiniz. E, çorabım çok güzel yani. Bunu <laughs> Şimdi e, e, siyatik ağrınız eğer sağ ayaktaysa sağ ayağa, sol ayaktaysa sol ayağa. Ben sağ ayakta e, yapacağım arkadaşlar. Siz siz e, size yani şu bu benim sağ ayak ama size göre sol ayak olabilir. Ondan dolayı Şimdi öncelikli olarak yapacağım nokta şu bölge arkadaşlar. Şu. Ee, şu bölge var ya, yani ne diyeyim size, topuktan sonrası. Topuktan sonraki bölge. Topuktan sonraki bölge. Şu bölge. Oraya ne yapıyorum? Tansiyon aletim arkadaşlar. Oturtuyorum. Arkadaşım birisi YouTube'da demiş ki, ulan demiş altmış beş bin abonem var demiş. yüz bine yaklaşmışsın demiş. Hala bir ekibin yok demiş. Nasıl bir insansın demiş. Hakikaten doğru diyor. Şu tansiyon aletini ayarlayacak, bana yardımcı olacak işte. Yapacak bir şey yok. Tek tabanca takılıyoruz biz de yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bakın. Ayağıma koydum tansiyon aletini. Şöyle sıkıştırıyorum. Şeyi de kapatalım da. Şişirdim. Şişirdim. Ayağımı rahatsız edecek konuma getirdim. Dikkat edin, tansiyon aletini patlatmayın. Çünkü çok fazla sıkarsanız patlayabilir yani. Bekliyorum arkadaşlar şimdi. Uyuşana kadar bekleyeceğim. Yani bir dakika bekleyin mesela. Bir dakika bekleyin. Sonrasında bir dakika beklediğinizi varsayıyorum. Sonrasında hafiften gevşetin. Sonra kapattınız. Bir daha sıkıştırın. Sıkıştırın, sıkıştırın, sıkıştırın. Bunu böyle bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Bak. Böyle bekliyorsunuz. Sonrasında ayağımız uyuşana kadar yani. Uyuşana kadar beklememiz lazım. Tabii ben o, o kadar beklemeyeceğim. Çünkü kendimde daha öncesinde denedim. Deney, deneyle sabit yani. Ondan dolayı siz ayağınız uyuşana kadar bekleyin. Sonrasında bekledikten sonra bunu böyle belli aralıklarla yapacaksınız. Yani yaptınız, havayı saldınız, tekrar çekiyorsunuz. Salıyorsunuz, tekrar çekiyorsunuz. Yani böyle sanki bir pompa yapıyormuş gibi bir olay yapıyorsunuz. Birinci uygulama, uygulama yerimiz burası. E, siyatik ağrısı için. Şimdi arkadaşlar ikinci e, bölgeyi gösterelim. İkinci bölgemiz de şurası arkadaşlar. Yani diz kapağının, dizin hemen yedi sekiz parmak aşağısı. Eğer baldırlarınız kalınsa sizin, yani şu, şu bölgeniz kalınsa biraz daha aşağı yapın arkadaşlar. Orayı alabilirsiniz. Ben mesela çok fazla kalın değil benim şey ayağım. Ondan dolayı biraz aşağı alıyorum. Mesela şöyle kapatacağım şimdi. İyi olmuyor bu ya.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi şeyi kapattık. Şimdi tekrardan sıkıştıracağız. Sıkıştır, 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 sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır. Burada zaten siyatikle alakalı trigger point noktaları var. Bunu sıkıştırdığınız zaman orada şey hissedeceksiniz. Ee, bir ağrı acı hissedersiniz yani. Bir de siyatik probleminiz varsa daha fazla hissedersiniz yani. Sıkıştır, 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 sıkıştır. Bas, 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 bas. Bekliyoruz arkadaşlar. Bunda daha az dayanabilirsiniz. Çünkü bu biraz daha şey, sıkıntılı. Yani bayağı bir sıkıyor. Ayağı hatta tamamen bloke ediyor. Şeyi bile açamıyorum bak, dizimi bile ayağımı dikleştiremiyorum yani. Tamamen bloke etti. Şimdi salıyorum hafa, e, havayı biraz arkadaşlar. Saldım. Sonra bir daha sıkıştıracağım. Sıkıştır. Sıkıştır, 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 sıkıştır. Bu videodan sonra tansiyon aleti bulamayacaksınız arkadaşlar. Ben size yurt dışından gönderirim. Problem yok yani. Ee, bekliyoruz arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Sonra tekrar saldık. Bir daha çek. Bir daha çek. Bir daha çek. Çek, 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 çek. Hem de kol kası yapıyorsunuz. Bak nasıl çalışıyor. <laughs> Sonra ne yapıyoruz? Bir daha salalım mı? Saldık. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık, ne dedik? Şu anda ayağımı hissetmiyorum yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Baya bir şey oldu. Şimdi eğer dedik ağrı sağ taraftaysa sağ ayağa, sol taraftaysa sol ayağa olacak şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu düzenli olarak yapmanız lazım. Yani bunu bir iki günde hemen anında hani e, geçen arkadaşlar da olabilir. Faydasını gören arkadaşlar da olabilir ama uzun vadede fayda, fayda görürsünüz yani. Birkaç gün hani uygulamanız lazım. Hani bir laf var ya, azimle bilmem ne yapan taşı deler diye, o şekilde. Siz de e, uzun zamanlı uygulamanız gerekiyor. Uyguladıktan sonra faydasını göreceksiniz. İlla ki görürsünüz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ben açıyorum zaten. Yani bunu bir dakika bekleyebilirsiniz sıktıktan sonra. iki dakika bekleyebilirsiniz dayanma gücünüz varsa. Yani çok da fazla şey yapmayın yani. Hani böyle morarana kadar falan beklemeyin yani o şekilde. Bunu bu şekilde faydasını göreceksiniz tansiyon aletinin. Hiç tansiyon aletini bu şekilde kullanmış mıydınız arkadaşlar? Hemşire arkadaşlara soruyorum.
Ondan sonra erkek arkadaşlar, doktor arkadaşlara soruyorum. Kullanmış mı? İşte tansiyon aleti aslında siyatik ağrısı için tasarlanmış arkadaşlar. Tansiyon aleti aslında siyatik ağrısı için tasarlanmış. <laughs> Gerçekten faydası var. Yani bunu zaten görürsünüz. Şu kamerayı da biraz daha düzelteyim de. Faydasını göreceksiniz. Gerçekten faydası var arkadaşlar. Sonrasında bana teşekkür edebilirsiniz yani. Evet, ne yaptık bugün? Tansiyon aletiyle siyatik ağrılarımıza ateş ettik. Ortadan kaldırdık. Ee, bunun alternatif versiyonları da gelecek arkadaşlar. Ee, beklemede kalın, bizi izlemede kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlu kalın.